Evet dostlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda tekrardan Fatih, Emre ve İlke var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Kim vuruyor ya?
Hoş bulduk.
<laughs>
<laughs> Vurmuyorum, beni vurmayın canım bir.
Herkes gene dağılabilir. <laughs> Vurmayın rica ediyorum.
Baba bir yatak yapın da bir yatak gözünü seveyim ya.
Ya şimdi bir dakika.
Harbi ya.
Sizde kaçar tane yün var? Toplanıp şöyle bir İlke
Sıfır.
20.
20. At onları.
İlke yap bize gün.
Baba al şu senin
İlke at.
At buldum.
Aga yapma yapma ya.
3 tane yün senin.
İlke. Odunu olan var mı?
Yok.
Yok. Olsa da vermezdiniz zaten, o yüzden sorun yok.
<laughs>
<laughs>
Fatih şunları alın ya yatak yapın kendinize.
Ver lan. Oğlum iki tane iki tane ne? İkisi de eşit değil ki.
Kanki salak mısın? Oluyor oluyor. O sürümde gitmedi.
Evet.
Tamam iki tane odun kırıp geleyim, bekleyin.
Renkli yataklar 1.16'da mı gelmiş lan?
Evet oralarda bir yerlerde. Emre arkana 3 tane yün attım.
Oraya.
Onları da sen yap.
Zaten arada 2-3 tane sürüm var. Oralarda bir yerde ne? Burada et var. O zaman granitleri atalım.
Canım bir lan. Ta öldü.
Ne oldu lan? Evet ben öleceğim. Benim selamı okuyan olmayacak şu an galiba. Evet öldüm. Evet olsun, bir şey olmaz. İtemlarımız geldi sürece. Ölmemize bir sorun yok. Ender Pearl düşürebilsem şu Ender'ı benden. Çok güzel troller yapabilirim ama. Örümcek benim peşimi bırakırsa çok güzel olacak. Gene atladı. Tamam.
Yok kanka olmuyor yatak.
Nasıl olmuyor oğlum ya?
Nasıl olmuyor?
Yaptım.
Emre sen yaptın mı?
Yapmasını bilmiyormuş. Beyler şu içeriye koyun yataklarınızı.
Evet sen. Bağırmayalım lütfen.
Taha al yatak yap bana Taha.
<laughs> Ver yünlerini.
Örümcek.
Kaç tane lazım?
3. Tamam ver.
Al.
Böyle bir yatak yapma şekli yok. Aha.
Kanka 4 tane attım, haberin olsun.
Tamam ben de sana bir tane geri atmıştım ama 5 tane oldu, sende aldın mı? Alfi aldı senin yatağını.
Ama değişik bir şey.
Attım birini.
Açık gri yün diyor. Bu ne?
Attım birini al.
Ben evime gidiyorum, uyumaya gideceğim.
Beyler geri yatın yanıma.
Heh, tamam.
Hadi alın yatakları koyun yanıma yatalım.
Nerede lan yatağım? Yatağımı
Tövbe tövbe.
Burada burada.
alamıyorum, çekil.
Emre alakası yok.
Etrafta zombi varken yatamazsın diyor Taha.
Envanterim dolu oğlum. Envanterim dolu.
Alamıyorum.
Yatarım ben, yatarım, sen gel. Yatsana Emre. <laughs> Yanım.
<laughs>
<laughs> Yatın hadi yatın.
Sabah oldu lan. Kır lan yatağını.
Yazdım.
Lan yatağımı kırma.
Ne ara sabah oldu ya? Yatağını kır gel Emre. Emre gel benimle.
Daha dün evdeydik.
Ben geri madenime gidiyorum.
Peşindeyim.
Emre gel. Biz onlardan gizli kendimize ayrı bir yer yapacağız.
Ona ben şey de yapabilirim.
Gel.
Köy mü lan o?
Emre.
Değil mi dostum?
Bu videoluk orta oyunu öğrenene kadar, tamam mı? Gel çaktırma gel.
Canım bir, canım bir.
Olabilir öyle şeyler.
Oo, zümrüt madenleri.
Allah. Kör oldum. Heh, öldü tamam.
Evime kimse gelmesin diye kapıyı örttüm bilerek.
Emre gel gel Emre gel Emre gel. Emre sende balta var mı?
Var.
Bende vardı da bir iki tane kaldı.
<laughs> Tamam.
Attım hepsini.
Şakasına diyorum. Gel gel biliyorum.
Yani bir 20-30 tane vardı.
<laughs> Gel kır. Gel birkaç tane odun kır da. Hop taktik.
Üf.
Evet arkadaşlar bu videoda da aynı şekilde yeniden Diamond aramaya devam. Tavuk da keselim. Emre nereden girelim madene? Madene değil de ben şurada kendime küçük bir kulübe yapacağım. Herkes kendine istediği gibi bir yerde kulübe yapabilir.
Ben yaptım.
Emre kulübemiz ortak olsun mu?
Fatih istersen
Olsun olsun, büyük yap.
Gel. O zaman odun al biraz, gel yanıma.
Odun var bende, geliyorum.
Çok al çok. Küçük olur az alırsan. Sendeki odun sayısını tahmin edebiliyorum. Ya 1 ya 5.
Abartma lan. Sıfır taneymiş lan.
Evet. Buradan da Emre ile hiçbir zaman ortak olamayacağını öğreniyoruz. Ortak olacağınız kişileri iyi seçin. İlk biz ortak olalım mı?
Tamam, o Emre oyunu bilmiyor. O yüzden seninle ortak oldum.
Mantıklı. İlke duyduğuma göre bu video bana bir tane diamond kazma ediyor diyormuşsun.
Şimdi ne zaman kim dedi ben öyle bir şey bilmiyorum.
Vay be. Yazıklar olsun.
Aga be.
Aga artı şimdi bu bölümde de bulursam Diamond tabii ki neden olmasın ederim.
Bu videoda da sen diamond bulursan zaten ben seni direkt sunucudan banlattıracağım hile var diye.
Baba bende zaten hile var. X-ray kullanıyorum.
Bak o olabilir. Ama mod şey chat kapalı diye hatırlıyorum. X-ray'e inanırım.
Şakaydı lan. Hemen inandım.
Taha neredesin Taha?
Ses kaydı aldım bak, haberin olsun. <laughs> Emre ben biraz uzaktayım kanka. Geliyorum sana doğru.
Oğlum nereye bıraktın?
Eğer o fırınlar bulursanız içinde en fazla demir vardı benim burada.
Iron buldum.
Emre. Neredesin?
Beyler kaç seviyesiniz?
12.
14.
Niye o kadar azsınız oğlum?
Yine en düşük benim.
Seviyesiz.
Seviye nerede yazdığını biliyor musun Emre?
Biliyorum oğlum, abart. 3 seviye.
Oğlum sen hiçbir şey yapmamışsın oyunda ama.
Yok ben şaka yaptım, 8 seviye.
Arkadaşlar Emre'yi bulup hemen geliyorum tekrardan. Evet arkadaşlar biz ilk köylü evi gibi olan ufacık evimizi yapmaya başlıyoruz. Emre sende olan odunları bana atar mısın?
Atayım hemen.
Ah.
Kaç tane var? 35 tane.
Baba senin YouTube kanalını bana versene, ben nerede izleyeceğim bu videoları?
Mantıklı bak. Evet arkadaşlar, bakın daha ilk videodan hemen abonemizi kazandık. İlk videomuz izlenmedi ama olsun.
Abone olacağım söyledim.
Abone olmayacaksın mı?
Yo.
<laughs> Yo.
Ayıp ediyorsun.
Aman aman nerelere geldik.
Daha demin evdeydik. Oğlum bu arada demir buluyorum.
Baba ben de küçük şöyle bir kulübe yapayım.
Ne elmas. Yerin altına yapayım daha mantıklı.
Burayı kazar mısın Emre Bey? Kazar mısınız Emre Bey? Şu toprakları rica etsem.
Oğlum Fatih öyle bir yer buldum ki. Mükemmel.
Yanına gireyim ben de yanına yapayım dibine. Komşu olalım. Altınlarını alırım ben senin.
Biz niye toprak bir tane mantıklı. Şu çimenleri biçeyim hızlıca.
Oo mükemmel lan.
Bak artık kömür çıkma artık.
Emre senin üstünde et var mı?
Elmas çık.
Var.
Kaç?
2, 3,
Altın buldum. Altın buldum.
4.
Koyun etim vardı. Yiyorum şunu.
Evet. Altın taş kazmayla kırılıyor mu?
Yeme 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 yeme.
Beyler.
Hayır hayır.
Kırılmıyor.
Ağla.
Tamam o zaman.
<laughs> Vallahi mı?
Yo demirim var ki. Sen al. Vallahi. 19 tane 20 tane demirim var.
Aga, siz altın altın her şeyi buldunuz. Ben eğer 10'lu 20'li zümrüt bulursam o zaman çok güleceğim. Hiçbir zaman bulamayacağım için sorun yok.
Onun 20 zümrüt kanki, zümrüt tek çıkıyor.
Yok hayır, kanal olarak çıkabiliyor.
Yok be, tek tek çıkıyor.
Çıkabiliyor kanal olarak da çok nadir. Biz Emre odun kazar mısın biraz daha?
Kanka tüy lazım mı sana?
Değil. Bizim evimizin niye kapısı yok? 5. Büyük ihtimalle burası doğrudur. Göz kararı kırıyorum ama.
Tamam ben hemen kazıp geliyorum.
Az gel. Bu simetrik olmadı galiba. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Doğru, simetrikmiş, pardon. Şöyle yapıyoruz. Yerden tasarruf etmek için Emre bir çözüm buldum bu arada. Kapı nasıl yapıldığını unutarak bir çözüm buldum, evet. Şunları göre alabilirim. Biz Emre ile ilk evimizi yaptık. Çok güzel bir ev oldu ama. Yani bence bize hiç görmenize gerek yok. Özenip yaparsınız yoksa.
<laughs>
Boş ver, köşeleri yapmaya gerek.
Ben altın bulduğum yere gidiyorum.
Sen ciddi ciddi kaç tane altın buldun?
Bilmiyorum, bulduğum yere gideceğim şimdi.
Ha, sen tabi demir kazman yoktu, yalancı.
Demir kazma yeni aldım.
Bana odun at. Koyma <laughs> odun da değil ha.
Benim
Odun satılır.
Ver odun.
setim yarılanmış lan.
At odunları. Hı. Emre lag mı var sende?
Bir tık.
Kanka bundan biraz daha gerekecek, haberin olsun.
Oğlum altın 4-5 stack buldum.
Abart.
Vallahi.
Başının
Ama stack diyorum ya, pardon. 4-5 tane.
Stack.
Stack ne alaka?
Sen 4-5 stack eğer bulursan ben gider admin'e direkt şikayet ederim.
8 tane buldum.
Emre ben biraz fazla <laughs> yanlış koydum da şunları. Al senin balta bol zaten, sen kır boşver.
Yok lan, bitti bitti, her yere attım. Haritanın önünüze bir yerde balta çıkarsa benim balta.
Bir envanter balta yapmış ruh hastası.
Bir tık öyle.
Evet. Bana odun lazım ha Emre gene. Bir dakika ben meşale koyacağım.
Aga kömüre ihtiyacım olduğunda iner alırım ya. Sıkıntı yok.
Bir dakika şöyle bir, şöyle iki. Aga dur ben şunları bir dekoratif koyacağım. İlk evimizde olsa biraz dekoratif olabilir. Şöyle kapı üstlerine de iki tane. Eşit mi oldu?
Önce taş kazmaları bitir, sonra demire geçeriz. Tasarruf dönemi bu dönem.
Galiba göz kararı da olsa eşit koydum. Eşit. Emre, odun var mı üstünde daha?
O da yok.
Odun sat.
Var mı? Emre, Fatih senin sesin kesiliyor.
Yok yok yok.
Emre 2 dakika odun kazalım mı? Gel.
Kanka sen kas da ben şurada bir demir yapacağım.
Demir mi yapacaksın? Ben işte oraya şey yapacağım.
He.
Sandık falan koyacağım. O yüzden dedim ben. Çok makul fiyatlara pazar kuracağım ben yakında bu arada, haberiniz olsun beyler. Evet arkadaşlar, ilk şirin evimizi yaptık.
Kanka
Küçük de olsa. Emre ile ortağız bu videoluk. Bu videodan sonra Emre'yi kovacağım.
hayırlı olsuna geleyim mi?
Yok sen gelme aman.
Yok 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 ama.
Bir dakika. Yatağı şu köşeye koy. Ben seninle yatarken güvenemedim. Şu araya bir tane kapı koydum. <laughs>
<laughs> Kapı niye koy?
Ben sana güvenemedim. Şu araya bir tane kapı koyayım ben. Şöyle ha, tamam gel koy buraya. Bir yanına koy.
Beyler redstone buldum. Beyler 1,5 stack redstone buldum.
Redstone devresi kuramayacağın için onları çeyizine saklayabilirsin.
Neden?
Kanka şimdi şu sağdaki envanter benim, tamam mı?
Hayır, ikisi de bir ortak.
Kanka ortak da hadi malzemeler karışırsın.
Karışsın bir şey olmaz. Sen bu evden taşınırken bütün malzemeleri ben sana veririm.
Taşınmayacağım.
<laughs>
<laughs> Sen taşın.
Aa, öyle bir şey yok. Bu ev ortak dedik. Evin sahibi benim. Bakayım ne varmış. Hani odunun yoktu? Burada muş odunu var.
Ev hakikaten sahibi benim.
Hani lan odunun?
Muş odun işte al. Ortaya var. Bak bu odun işte.
Kanka ben o beyazı sevmezsin diye.
Ha, tabi bak nasıl biliyor. Ver şimdi o beyaz odunları bana geri.
Bana ne, benim oldu.
Ver ver odunları ver.
Kanka rengi farklı olur. Evin şeyi bozulur diye vermedim.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen korkma, sen takma kafanı fazla. Evet arkadaşlar, ilk evimizi yaptık. İçine döşeyemedik, o kadar paramız yok, biraz fakiriz. Emre burada yine bir şeyler craftlıyor.
Fakir.
Ben Emre'ye güvenemedim. Bu araya bir tane kapı koydum. Sıkıntı yaşayabiliriz. Evet arkadaşlar, ilk evimizde ilk gecemizi <laughs> yattık, yaptık.
Yaptık yaptık.
Her şeyi yaptık, boş ver. Sorgulama. Şu demirleri pişiriyorum. Hemen şöyle bir. Oradan madene gidiyor. Öyle değil, öyle değil, öyle değil. Da var. Çık oradan. <laughs> Geri çık. Dur, dur, dur. Daha çıkma, dur. Şurayı da doldur. Doldur burayı da. Davar spor. Geri nasıl çıkacaksın oradan? İhtiyacım olabilir belki. Emre abi.
Dur şu bedi kırayım da yanıma alayım.
Hı?
Ben buraya varımı yoğumu her şeyimi bıraktım. Sen niye cimrilik yapıp sadece taşlarını ve kullanmayacağın şeyleri bıraktın?
Kullanmayacağım şeyleri bırakmak için açtım o kutuyu.
Hayır, her şeyini bırak.
Oy oğlum burası bayağı iyiymiş. Bende bu kadar şey yok kanka.
Yemin et.
10 tane kazmam var.
Yakınlaşma yaptık ama bir dahaki videoda Emre bu evde kalacak. Ben gideceğim. Evet. Biz bir maden yolu yapacağız. Hemen şu maden yolunu halledip bir gelelim biz. Şaka gibi.
Beyler Taha ile mahkeme verelim. Diamond çıkardım.
Ha yok, ben adminin abisiyim. Ben olmaz.
Aga be. Yanlış aileye çattık.
Şey, pardon, benim babam admin abiler, kusura bakmayın.
Admin
Yanlış kişiye çattık.
Evet.
Aga be.
Anlatayım mı size?
Ben ne dedim videonun başında? Bir tane daha elmas bulursam şu an kullandığım yani eski elmas kazmayı Taha'ya hediye edeceğim dedim.
Hayır, yeni hediye edeceğim dedin, yalan söyleme.
Hayır, Taha'ya eski dedim, hiç uzatma.
Hayır. Tamam olsun, eskisinde olur. Ama canı var mı hiç?
Zaten mantığı yok birader. Yarım canı var.
Tamam olsun olsun, boşver.
Zaten elmas bulamadım. Elmas bulana kadar kazma.
Aga. Ben şuradan bir diamond daha çöktürürsem bir yerden çok güzel olacak. Evet arkadaşlar, biz kazmaya devam ediyoruz ama sadece tek bir tane elmas bulabildim.
4 4 yazıyor kanka.
Ha 10 bin.
Altın satışını bir rica edeceğim bizim bu admin muhtardan kaldırsın.
Bakayım bir. 20 dolarmış aynen. Gold ingot 20 dolarmış.
Kömürü. Onu bir satışını bir kaldıralım admin bey. Bağlanın kayda.
Niye ki?
Yoksa İlke zengin olacak biraz sonra. Bu bir de bize
Baba siz de satın, gözünü seveyim.
İlke yakında dersin size parayla Oğlum sağa gidiyorum aynı.
Ben zaten Fatih Köle olarak kiralayacağım.
Sağa gidiyorum <laughs> aynı yer. Fatih ne diyorsun bu işe? Sana köle dedi. Sana hakaret etti. Bence şikayet et.
Kat.
Ne diyor?
İlk mahkemeyi kurduralım mı? Ne diyorsunuz Fatih Bey? Size köle dedi.
Oğlum illa çıkaracaksınız benim mahkemeye.
Mor.
Benim bir suçum yok arkadaşlar.
En büyük suçlu ülkedir.
Bana destek için like atabilirsiniz.
Evet olabilir. Siz de şöyle iki gibi olun bir arada like isteyin.
Bana destek için o like butonuna tıklayın işte.
3 tane like gelmez bu videoya, biliyor musun? 3 tane. Hani 40.
Ben 3 kişi izleyecek. Üçümüz de ben, Fatih, Emre.
Evet hani 3'ten fazlası zor. Ha belki.
Samet destek 4.
<laughs> Evet. İlk videolarım mı? Ne yapalım ben?
Benim elmas kazma bitecek ha.
Bitirme o kazmayı. O kazmayı bana vereceksin.
Baba sıkıntı yok, yenisini yaparız. Dert ettiğin kazmayız.
Dert ettim tabii kazmayı.
Açarım bir X-ray bulurum bir
Döverim seni çocuk, dedirtme beni.
elmas.
Aga elmas buldum, elmas buldum. Elmas buldum.
Kaç tane?
5-6 tane var.
Fatih yalan söylüyor. Bundan önce de elmas bulmuş.
Vallahi buldum.
Ha yeni bulmuş.
Aga ben şu elması yere atacağım, bir daha alacağım. Bak bana başarım gelecek.
6 adet.
Bak harbi bana da başarım gelmedi.
Bak bana...
Bakayım 11 tane elması yere attım. Aha laf atmışım la.
Şaka yapıyorsun. Seni döverim öyle bir şey yaptıysan.
Beyler yine gelmedi bu arada bana. Başarım.
Galiba başarımlarda bir sorun var. Fatih'e özel başarımlar.
Ya ne bana özel olacak ya.
Ben buradan diamond bulmak zor.
Admin'in cebine para koymuş.
Admin'in cebine 200 lira mı koydun lan sen?
Oğlum Alf'i ilk başta yardırdı.
Harbi bu arada benim ilk bölümden sonra şansım bitti ha. Hiç diamond hiçbir şey yok. Boş taş kaldı.
Yalancı. Kaç tane zümrüt buldun? Kaç tane altın buldun?
Kanka ilk videoya kıyasla adam bulamadı bile. Bunları saymıyorum.
Evet ilk video ben çok şaşırdım o kadar bulmasına.
Aynen bu arada bulamadım.
Zümrüt buldum.
Daha ben taş toplarken
Kanki bir madene girdim. Söyleyemez.
adam diamond topluyordu.
Yani biraz sıkıntılı bir durumda evet.
Kanki sen oyun bilmiyorsun o yüzden.
Zümrüt buldum.
Ha, ben buradan bir kanal yaptım kendime ama var ya, inanmazsınız belki. Sen nasıl bu kadar sabırlı bir şekilde bu yolu yaptın diye.
Kaç tane buldun Fatih Zümrüt?
Bir zümrüt, 6 elmas.
Bir zümrüt.
Yalan.
Aga be.
Baksana bir zümrüt. Aga lav sesi yok, hiçbir şey yok.
Bu oyunda zümrütü bile layık görmüyor oyun bize.
Boş taş.
Ben artık zümrüt şeyleri kazıyorum. Redstone'ları kazıyorum. Tanesini 1 dolara satacağım.
Hızlı olan şeyler mi?
İyi misin?
Ha?
Ben onları çöp diye aşağı attım.
Olabilir öyle şeyler. Sen zenginsin, biz değiliz.
Bir daha elmas buldum.
Bak şimdi benim şans Fatih'e geçti. Bak bakalım.
Evet arkadaşlar.
O Fatih'e oynuyor oyun şimdi.
Sıra bizde.
Taramalı makine.
Kanka ben taş bile kasamıyorum şu an.
Zombi var. Altın da buldum.
Evet arkadaşlar, admin'e söylüyorum, benim önüme bir stack diamond atacak şimdi.
Oo. Oo.
Ne oldu?
Lan lava düştüm lan.
Geçmiş olsun kardeşim.
Kimin bedduası tuttu beyler?
Benimdir büyük ihtimalle. Bir saattir saydırıyorum.
Ulan Fatih.
Alfi yanarak öldü ve Alfi'nin envanteri gitti.
Baba tamam ben üstümdekileri şey yaparım.
Belki burada sudan ya yürü git.
Da benim eşyalar nerede?
Aha, koronanın kaynağını buldum.
Gel.
Koronanın kaynağını buldum. Burada bir tane yarasa var. Bu yarasından bulaştı korona. Bunu sakın yemeyin. Allah. Allah. Allah.
İyi, burada doğmuşken iki de hayvan alayım bari.
Ya akşam bir yarasa çorbası içeriz ya.
Kanki bir şey diyeceğim. Ben yatakta yattım. Ben niye yatağın yanına atmadı? Ben EFT'nin orada doğdum.
Böyle altın, zümrüt hepsini buluyorum.
Yatağı kırdıysan eğer saymıyor biliyorsun.
Kır. He, gerçi doğru ya. Kırıp yanıma al dedim pardon.
Sen akıllıysan bizim belediye ne yapsın? Evet, suyun altında. Evet arkadaşlar, bu videoda göre hiçbir şey bulamadık tekrardan.
Başka madene gideriz.
Bir diğer videoda büyük ihtimalle daha güzel bir <laughs> diamond bulup yani video dışı farm yapıp,
Ben elmas seti olacağım büyük ihtimalle diğer videoya. Fatih'le birlikte elmas seti.
evet. Diğer videoda biraz kendimiz ayrı bir şekilde kasılıp geleceğiz. Geldiğimizde büyük ihtimalle hepimizi diamond kazmalarla vesaire göreceksiniz. Biz video yani full, evet, ayrı kasılacağız video dışı.
Ayrı mı kasılacağız?
Büyük ihtimalle bir saat, 1,5 saat daha kendimiz video harici kasarız. Gerçi benim bu videoyu editlemem lazım, çıkacağım. O yüzden biraz <laughs> belki uzun sürebilir. Siz benden iyi kasabilirsiniz. Bir şey olmaz. İlke bana hediye eder biraz.
Ne la, ben, Fatih benden daha zengin oğlum.
Evet doğru. Neyse boş ver.
Oğlum sen set oldun. Nasıl ben zengin olabilirim?
Abi elmas değil demir setim ama.
Neyse.
Demir sette demir
Sanki ben elmasım.
İyi günler, iyi oyunlar dilerim. EFT'nin orada bitiriş yapamadık şu an. Ben bu madenden çıkmam. Direkt buradan <laughs> devam edeceğim.